Meltem!
Geldim.
Hazır mıyız?
Evet.
Trafiğe baktın mı?
Baktım baktım yollar bomboş.
E tabii bomboş olur çünkü bütün İstanbul Bodrum'da. Şimdi Bodrum'da trafik vardır.
Haklı olabilirsin valla. Bu ailecek ilk tatilimiz. Ben çok heyecanlıyım.
Bu arada çok güzel lezzet durakları keşfettim yolda. Biraz da dayanırsanız kahvaltımızı çok güzel bir kahvaltıcıda yapabiliriz.
Tamam ben dayanırım. Ama Zeynep yolda hemen sandviçini yiyecek. Anlaştık mı? Hadi.
Tamam anneciğim.
Hadi al bakalım. Hadi.
Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Biliyor musunuz? Bu benim dışarıda ilk bayramım. Yani ailemle ilk bayramım. Kurumda da güzeldi bayramlar ama burada daha güzel olacak. Çok merak ediyorum.
Ay canım benim. Daha çok bayramımız olacak beraber. Hmm.
Meltem, gel vazgeçelim gitmeyelim. Bayramı evde geçirelim. Yani Zeynep bayramın böyle kutlanan bir şey olduğunu düşünmesin.
Ben çoktan vazgeçtim. Zeynep, biz babayla diyoruz ki Bodrum'a gitmeyelim, vazgeçelim. Şurada güzel bir sofra hazırlayalım. Ailecek upuzun bir kahvaltı yapalım. Ne dersin?
Bana hiç fark etmez.
Aman da hiç fark etmezmiş. Hadi o zaman sofrayı kuruyorum ben. Bir yandan da gönülleri arayayım. Ah, ah. Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Ben de babamı arayayım. Gelemeyeceğimizi söyleyeyim. Bu bayram evdeyiz.
Hadi hadi. Valizleri alın şöyle. Ben gidiyorum mutfağa.
Tamam.
Gel bakalım. Gel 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 gel.
Babam ne zaman gelecek?
Birazdan gelir. Zaten o gelince de hemen sofraya oturacağız, tamam mı?
Tamam.
Hı. Hah.
Biz geldik.
Aa, baba.
E canım?
Sen Bodrum'a gitmedin mi?
Yavrum benim. Torunumu ilk bayram gününde ben yalnız bırakır mıyım? Tabii ki gitmedim.
Gel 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 koş koş koş. Öp bakalım dedenin elini.
Öp bakalım.
Aferin.
Oh canım, bir de ben öpeyim şunu.
Ya.
Oh. Maşallah.
İyi bayramlar dedeciğim.
Ay, iyi bayramlar diyen dilini yerim senin ben. Al bakalım.
Koy cebine koy cebine.
Gel bakalım babanın da elini öp.
Ah canım benim. Ay yavrum.
Aferin.
Ah.
Mua.
Ay canım benim.
Mua.
İyi bayramlar hayatım.
Hadi oturalım. Hadi. Hadi babacığım.
Hadi hadi.
E hadi bakalım.
Haluk'cum sen de pankek ister misin? Bak sıcak sıcak yeni yaptım.
Ben öyle şeyler yemem.
Bak millet geliyor, gördün mü?
Aa, Emre!
Ana!
Abim geldi.
<laughs> Hop hoppa. <laughs> İyi bayramlar abicim. Ne haber? <laughs> Ee, duydum ki kimse tatile gitmiyormuş.
Senin ne işin var burada?
Herkes evdeymiş. Kambersiz düğün olur mu? Ben de gitmedim tatile. <laughs> Anneciğim.
Hoş geldin.
Gel bakalım.
Aferin sana.
Ben tabak getireyim.
Geç otur hadi.
Dedeciğim öpeyim.
Ah, el öpenlerin çok olsun. <laughs> Gel bakayım. Gel gel. Al bakayım.
Ya baba koca adama para mı verilir?
Ya verilmez de adettir ya.
Verilir baba, niye verilmesin? Sen de elini korkak alıştırma. Ver öpeyim.
Geç hadi, geç, geç, geç hadi otur. Geç, geç, geç hadi. Hadi, hadi, hadi. Tamam veririm ben sonra.
Neyse yemekten sonra şey yaparız.
Geç buraya geç, annenin yeri orası.
Oraya geç. Ay, ee, ne haber?
İyi ki gitmemişiz. Değil mi? Bak bütün aile beraberiz şimdi.
Süper oldu.
Pancake yer misin?
Aa, annem yaptı.
Ah, aha, bak.
Haluk Kapı. Bir tek bayramda Haluk Kapı diye biliyorum.
Merhaba.
Ana. Ne işiniz var burada?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar kardeşim.
İyi bayramlar.
Canım. İyi
Kardeşim iyi
İyi
bayramlar.
bayramlar.
bayramlar canım benim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar canım.
İyi bayramlar. Olmaz olmaz bayram.
Ay canım.
İyi bayramlar. Hoş geldiniz.
Canım benim mutlu
E siz gitmediniz mi?
Hoş bulduk.
güzel bayram.
Yok gitmedik yani.
Ya düşündük de şimdi Zeynep de sizin ilk bayramınız. Hani sizi yalnız bırakmayalım dedik. Biz de sizle beraber olalım diye düşündük.
Yani tek başımıza gideceksek Bodrum'un ne manası var? Hep beraber olmak istedik.
Ya çok tatlısınız. E çocuklar nerede?
Zeynep'in ilk bayramı ya, onu kameraya çekecekler işte. Kamerayı almaya gittiler.
E, telefondan çekerdik.
Yok, güzel bir kamerayla çekmek istediler. Tuna'nın kamerasını almaya gittiler.
Babasının kızı <laughs> benim kamerayla çekecekmiş, tutturdu.
E o zaman hadi hadi bir selfie çekelim. Hadi bayram selfie'si.
Hadi, hadi, hadi. Hadi gelin.
Zeynep'ciğim bu arada sana da çok teşekkür ederiz. Bayramı hatırlattın bize. Hmm, canım.
Hadi.
Hadi gelin, hadi gelin.
Gel.
Ha.
Gelin, gelin.
Hadi o zaman. Gel bakalım. Hoppa.
Gelin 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 gelin.
Bence onu Zeynep'i kucağına mı alsan acaba?
Hadi.
Haluk Zeynep'i kucağına.
Gel böyle.
Evet.
Gel buraya.
Hop, hadi Zeynep.
Gel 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 kucağıma gel.
Hop yap, hop yap babaya hop yap.
Hop yap hop hop hop.
Hoppa.
Hoppala.
Hadi bakalım, hadi. Herkes görünüyor mu?
Hey, Tuna görünmüyorsun.
Görünüyorum, görünüyorum.
Ha.
Görünüyor.
İyi bayramlar.
Süper.
Aha! Buldum.
Neyi buldun?
Ne buldun oğlum?
Şifreyi buldum baba, şifreyi buldum.
Ne şifresi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.